Normalde fırınımız e, taşımalı öğrenciler için ekmek üreten, öğrencilerin e, çalıştığı, öğretmenlerin çalıştığı bir fırın. E, öğlenleri biliyorsunuz taşımalı öğrencilerin yemeğini bakanlığımız karşılıyor. E, biz de on beş tatilde çalışmamıştık okul olmadığı için. O gece, deprem gecesi ekmeğimizi çocuklar e, öğle için üretmiştik. Gece dörttü. E, burada o sırada çalışma vardı. Depreme burada yakalandı çalışanlar.
E, ekmeği ürettik. Sonrasında e, okullar tabii ki açılmadığı için o gün e, yaklaşık bir altı yedi bin tane ekmeğimiz vardı. Onları depremzedelere hemen ulaştırdı Sayın Milli Eğitim Müdürümüz. Sonrasında bir gün elektrik e, sorunu yaşadık. E, elektrik olmadığı için bekledik. Sonra e, elektriğimiz sadece bizim okul için açıldı. E, o günden beri üretmeye devam ediyoruz. Bizim fırınımız yirmi bin kapasiteli bir fırın. E, ama e, depremde e, otuz beş bine kadar kapasitemizi arttırdık. E, burada üretilen ekmekler e, çadırlara, e, Milli Eğitim'in yurtlarında kalan, Gençlik Spor'un yurtlarında kalan depremzedelere gidiyor. E, biz de bir depremzedeyiz normalde. Bizler de evlerimizi kaybettik. Ama e, ben o gün e, deprem anından sonra e, yedinci kattaydım. Deprem anından sonra bekledik, hemen aşağıya inmedik biz. Merdivenler tehlikeli olduğunu biliyorduk çünkü. Aşağıya indim, açık bir alan aradık. E, arabayla bayağı bir zaman gitmemiz gerekti. Binalar bile neredeyse üzerimize yıkılacak diye korkuyla gittik. Ya, beş dakikalık bir yolu bir saatte kat edebilmiştik. E, hava aydın, ha, hafif hafif aydınlanmaya başlayınca ben insanların, aslında biz giyinip çıkmıştık ama ne kadar böyle ayak yalın, çorapsız, üstsüz o şekilde çıktıklarını gördüm. O sırada sıcak bir çok çorba ve ekmek illaki hemen ihtiyaçtı. Ben hemen hava aydınlanır aydınlanmaz okulumun yanına geldim. Arabayı orada bıraktık. Tren garının oradaydım. Zaten müdürümüze de elimizde ekmeğimizin olduğunu haber gönderdim. Bu şekilde başladık süreç. Şu anda öğrencilerimiz yok ama depremzedelere şey yapıyoruz, ekmeklerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Sağ olsun yardımseverler unlarımızı gönderdiler hep. Onlara da buradan teşekkür ediyorum tüm Osmaniyeli depremzedeler adına. Şu anda her no, okulumuz döner sermayeli bir okul, ücretle yapıyorduk. Şu anda herhangi bir ücret kar, karşılığında yapmıyoruz. De, bize yardım ediliyor unlar, biz de onları depremzedelere ulaştırıyoruz. Yaklaşık e, Türkiye'de yüz tane fırın var bu şekilde meslek liselerinde. E, o fırınlar e, depremzedelere hepsi birden şu anda ekmek üretiyorlar. Biz hem e, burada e, depremzedeyiz ama hem de e, Allah'a şükür okulumuza bir şey olmadığı için bu faaliyetimizi devam ettiriyoruz. Ama diğer meslek liseleri de e, on bir ile ekmek gönderiyor şu anda e, Türkiye'deki. Buradaki çalışan arkadaşlar şu anda öğrenci değiller. Bunlar e, Milli Eğitim'in diğer okullarında çalışan e, personel. O sırada buraya çekmek gerekiyordu. E, burada çalışıyorlar. Normalde profesyonel fırıncı falan değiller. Öğrendiler yani. E, yardımcı olmaya çalışıyorlar.